Yazsın buna. Bu olta ne kadar eder? Az sonra fiyat soracağım. Şimdi bakayım buna kaç para diyor. Buna kadar da abi? Efendim? yüz lira. Evet, kim demiş bit pazarında telefon yok diye.
Şöyle bir telefon.
Aha da size telefon. Bu kaç? Çeşitbol kanalından saat gecenin ikisinde nereye geldik?
Herkese merhaba arkadaşlar. İki değil. Niye yanıltıyorsun?
Oo, iki kırk sekiz olmuş la. Buraya gelirken ama evet bak şöyle göstereyim.
Ya saat üç oldu kardeş.
iki kırk sekiz ve bugün ışıkları erken yakmışlar.
<laughs> Evet.
Kadıköy Bit Pazarı'ndayız.
Şaşırdım.
Buraya nasıl geliyorsunuz? Onu da açıklama kısmına ekledim. Çok soran var.
Evet.
Açıklama kısmında konumu da var. Hatta kısa da bilgi vereyim. Metrobüs ile gelirseniz Fikirtepe durağında iniyorsunuz. beş dakika yürüme mesafesi var. Doğru mu?
Aynen öyle. beş dakika fazla değil.
Senin söylemek istediğin bir şey var. Ya bu arada izleyicilere bakıyorum da abonelerden çok normal e, çok izleniyoruz ama
Hı hı. Abone olmayı unutuyorlar.
aboneler de haricinde bayağı bir izlenmemiz var. Abone olun, gözünüzü seveyim ya.
Ya arkadaş madem izliyorsun, gözünü seveyim be, abone ol ya. Tamam beğenmiyor olabilirsin de o zaman bir daha videomuzu izleme beğenmiyorsan.
Aha.
O kadar basit.
Bakın size Kadıköy Bit Pazarı'nı gösteriyorum. Bugün fazla kalabalık değil sanki ha.
Baksana şöyle, çok kalabalık.
Çok mu kalabalık?
Şuraya bak, şuraya, şu tarafa bak.
Bakın ah, şurada monitörler falan var. Burada şapkalar var. Aha, Kazım abi diziyor. Masa, sandalye bir şeyler getirmiş.
<laughs> Halı bile getirmiş adam ya.
Aa, bisiklet var bakın. Bisiklet. Şu işimize yaramaz mı?
<laughs>
Bak bak ne dedi ne dedi bir daha söyle.
Çeşitbol bu saatlerde geldiğine göre bu işler iyi gidecek diyor. İnşallah. Hoş bulduk abi.
Aa Can.
Çok şükür abi.
İyi abi, seni sormalı. Bize bir şey yok mu abi başka?
Neler var neler neler var neler ya.
Şu arabanın tekerleri var mı abi? Şu arabanın tekerleri var mı?
Aynen abi ya, gece iyi oluyor.
Onu bana ver. Kaç para abi?
Vallahi şu an bu pahalıdır.
Şu an pahalı. Az sonra kaç? Şu an ne kadar?
Şu an bu iki yüz.
Oo, iki yüz lira dedi.
Şu an şu anda.
Şu anda.
Bir saat sonra gelsek?
Sana ucuz olur gün içinde.
O zaman saklasana onu.
<laughs>
<laughs> Ben iki saat üç saat sonra gideceğim inşallah.
Gidecek misin eve? O zaman şey yapar.
Kalırsa.
Kalır kalır.
Ama bana söylediği fiyatı söyle herkese almasın. Aa bak paletler var burada. Bak, yaza yatırım. Yazın bomba gibi satılacak ürünler.
Evet arkadaşlar, Kazım abi de fiyatlar bu saatte pahalıysa aslında güzel bir araba. iki yüz lira eder mi etmez mi tartışılır ama araba güzel. Bugün hatta onun bir küçüğünü e, bir oyuncak mağazasından alıyor arkadaş, yüz elli lira para veriyor bunun dozerine.
Güzel.
Sıfır ama alınabilir yani.
Hani?
Bakın burada efsane ürünler var. Tabletler. Hani bizim valizimiz? Bakın bakın burada. Lityum piller.
Bak mesela şu arabayı sor.
Tabletler. Koli koli.
Ha şunlar diyor arabaları falan.
Ha bunları da. Selamünaleyküm abi. Şurada da o araba, az önce çektiğimiz arabanın hemen hemen aynısı.
Çek dersen çekeriz.
Şu ne kadardı abi? Ha o kumandası falan var mı bunun? Görme şansımız var mı abi ya, sana zahmet? Oğuzhan yardımcı olur musun?
Hı. Kumandası mı altında? Şöyle bir araba.
Pili nasıl bunun?
Ama kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Çok. Kanka bunların dişisi çok kötü ya.
Yok be abi. dokuz nokta altı.
Aa, pili yok. Pili yok kanka.
dokuz nokta altı kırk dokuz H Z beş yüz lira dedi buna. Kocaman şöyle Oğuzhan'ın elini elimle elimle hesaplayayım şöyle bak. Şöyle göstereyim. Bayağı bir büyük. Şöyle bir araba. Ama çalışır çalışmaz tam emin değilim.
Güzel. Bence pil yok, o yüzden çalışmıyor. Buyur abi.
Bunların kumandası da bunların içinde falandır herhalde. Bunlar hep paketli. Bunun fiyatı neydi abi?
Ermen abi ya.
Evet arkadaşlar, şöyle bir tane Makita'nın böyle bataryası falan var, feneri. yüz lira istiyor buna.
Şu ne kadar kanka?
Burada başka neler var şöyle ufaktan göstereyim. Şöyle bir şey var. Bakalım ne diyecek. Mehmet abi. Şunu da öğrenebilir miyim abi? Şöyle otuz lira. Sadece şu tutma yerleri yok. Büyük ihtimal çalışır. Başka neler var burada? Boyuna fiyat soruyorum. Kızmasın diye de fazla da sormayacağım. Yani şöyle tezgahı göstereyim size. Geldiğiniz zaman en azından ne göreceksiniz, neler bulabilirsiniz onları göstereyim. Ateş ölçer. Çalışır mı acaba?
Kolay gelsin abi. Bisiklet getirmiş abi. Burası da dolu. Abi sabah kaçta kalkıyorsun buraya gelmek?
Sen...
Kaçta geliyor? İkide.
ikide geliyorsun buraya. Kaçta hazırlanmaya başlıyor?
Uğrayacağız abi. Burada. Aha.
Yo yo evde bu arabayı falan doldurmayı falan nasıl yapıyorsun abi?
Zaten arabaya.
Hiç boşaltmıyorsun arabayı. Burada dolduruyor. Bir dahaki cumaya kadar mı? Gerçi sen şeye de gidiyorsun değil mi, Tuzla'ya?
Gidiyorum tabii.
Aynen he. Az sonra açıldığında burada hırdavat malzemeleri de olacak. Onları da çekeceğiz inşallah. Şurada çok güzel bir tane ayakkabı var. Şöyle göstereyim. Bu ne kadar?
Selamünaleyküm arkadaşlar.
dört yüz. Orijinal bu üç yüz elli olur. Orijinal derken Bambi'nin otuz yedi numara. Bu neymiş? Bu da Bambi'nin. Arkadaşlar şöyle bir oyuncak var. yüz lira. Sana Evet, burada da bir tane şey var. Evet arkadaşlar artık saat kaç oldu? üçü geçiyor değil mi? Saat bugün günlerden cuma bu arada, onu belirtelim. Şöyle göstereyim pazarı da. Daha yeni yeni kuruluyor. Işıkları bugün erken yaktılar. Hani buraya nasıl gelirsiniz onu yine kısa bir söyleyelim. Metrobüse biniyorsunuz. Fikirtepe durağında iniyorsunuz. beş dakika yürüme mesafesi var. O kadar basit buraya gelmek. Biz gecenin bir vakti geldik. ikiden, iki, iki buçuktan beri buradayız. Daha bir şey aldık sayılmaz. Ne aldık biz?
Şu üç parça şey almış.
üç parça dört parça bir şey aldık. Onu finalde gösteririz. Gerçi videoda gördünüz. Şimdi birkaç malzememiz var. Arabaya bırakacağız. Tekrar devam.
Sen yokken şunu al. Sen yokken şunu al.
Ne aldın? Bak ben yok ya. O ne biliyor musun?
Ne?
Bir de gitmiş kullanılmış tütsü şeyini almış. Bir de kırık burası da.
Kaç para verdin abi?
Senin karnın mı aç? on liradan fazla verdiysen sana sütümü helal etmem.
otuz lira. Ama neden aldım biliyor musun? Şu desenleri için aldım.
Ya.
Bak çok güzel duruyor.
Şapşal. <laughs> Sen ne zaman akıllanacaksın kardeş?
Desenleri çok güzel. Hadi gidelim.
Ya sabah buna bir şeyler oluyor. Alıyor da alıyor. Kullanılmış. Neyse tütsü de alayım da ben sana evde yakarsın. He?
Tütsü alalım, evet tütsü önemli.
Tamam, tütsü önemli. O zaman gidelim. Evet, kim demiş bit pazarında telefon yok diye.
Şöyle bir telefon.
Aha da size telefon. Bu kaç? Samsung.
Açılır mı? Hayır. Şöyle bir telefon.
Telefon ne kadar kardeşim?
Bu ne abi?
Telefon ne kadar abi?
Abi o iki yüz lira olur.
iki yüz lira. Bu çalışıyor mu biliyor musun abi? Hiç şarj taktın mı?
Vallahi hiç hiç bakmadım abi. Bir tane bak. Bak sıfır telefon şarjlar, e, telefon şarjları da var.
Ne kadar onlar?
Abi onlar tanesi toptan otuz lira olur.
Ne yaptın be abi ya? Çok diyorsun ya.
Abi sıfır, hepsi orijinal. Deneyebilirsin. U S B'dir bunlar ha. Onlar yeni model.
Ha, şimdi ya.
Hepsi U S B lan. <laughs>
Şöyle.
Hepsinde U S B var. Ha, Type-C. Type-C. Ha.
Sana lazım aslında.
Verdin ya oğlum geçen. Oğlum kapanırsa bir, bir, iki liradan toplarız bunları.
otuz çok dedim be abi. Buraya bıraktım.
Haydi gidelim. Devam. En sona bir de.
En son olur ne abi kabloları? Neyse tamam, sonra geliriz. Şu kolonlar nasıl olsa. Buna kadar? Efendim? yüz lira.
Ne abi? O yüz elli abi.
Ya yüz diyor, yüz elli diyor. Zam getir.
Aha.
Ya iyi gibi de. Şöyle iki kolon yüz lira diyor. yüz diyor.
Yoktur kanka.
Kaç para? İşte bizim ha.
Oğlum zaten yirmiden otuz almaz bunları. Güzel bir şey de alayım ya.
Kaç parça aldın abi böyle ya?
Geçen hafta geçen hafta elli dedi.
Maşallah sekiz parça. Şöyle göstereyim.
Valla dediğimi hatırlamıyorum abi.
üç tane gemi. Şurada da büyük bir tane var.
Değişiyor abi.
Tamir mi için mi alıyor yoksa şey, tamir yapıyor mu? Görsel olarak mı koyuyor? Ne yapıyor abi? Elinden geliyorsa ne güzel. Oğuzhan ne alıyorsun be?
Aldım kanka.
Ulan iki dakika boş bırakmaya gelmiyor seni ya. Almıyorsun oğlum, hayır hayır. Bunu mu aldın?
He.
Saat mi aldın? Ne aldınız? Kaça aldın?
Kanka bak yanlış anlama, bu için kavga edenler oldu abi bak sabah.
Hani çalışmıyor.
Ee, çalışmıyor. Fişi takmadan nasıl böyle belli olacak?
Yani.
Abi bu fişi de takı, takacaksın, içi şarj olacak falan filan olması lazım.
Olur mu öyle şey?
Şunları da aldım.
Bence içindeki aküsü bitmiştir bunun. <clears throat> Kaça aldın?
Kanka aküsü bitmez.
yüz otuz.
Bunun aküsü bitmez. Öyle bir şey yok bunun.
Kollarla beraber mi?
Yok. Kolları da seksen verdim.
beş yüz lira.
Nasıl bunun aküsü bitmez abi ya?
İkisi, buna üç parça beş, üç parça beş yüz lira verdim abi.
Bu ne kadar?
Şöyle, bunun adı neydi olsa?
Ee, güç enerjisi.
Kanka o iki bin,
E, güç, güç enerjisi ne işe yarar?
Hı.
Şöyle göster.
Telefonu şarj ediyorsun.
Bunu yanımızda mı taşıyacağız?
He.
onun fiyatı iki bin beş yüz abi.
Bunun.
Oğlum bunu bak sigortası da gitmiş ha.
Nasıl gitmiştim bu?
Sigorta sağlam mı?
Olmuyor mu?
Şöyle iki tane fiş yeri var. Karanlıkta tam net belli olmuyor ama şöyle ışık, ışıkta göstereyim.
Bir de şunları aldım.
Bakayım ışıkta nasıl belli oluyor.
Kanki teşekkür ederim. Eyvallah.
Şöyle iki tane fiş yeri var.
He? Valla iyi olur ya.
Şöyle bir şey. Ama bunun içindeki bataryaların sağlam olduğunu düşünmüyorum.
Eyvallah.
yüz otuz liraya aldım diyor.
Koy.
yüz otuza mı aldın lan gerçekten?
Evet.
Evet, Kadıköy Bit Pazarı'ndan devam ediyoruz. Değil mi? Bunun şeyi var mı ucu mucu açısından? Bu da kocamanmış lan. Bunun girişi nerede? Ha, burada. Abim buna kadar? yüz yirmi. Ama kocaman. Aha bak burada da şey var. Şunun devamı var mı? Şuna kadar abi? yüz. Kanka oradaki daha iyiydi ama ha. Logitech'in var. Bakın şurada teyip var. Kolonlar var. Fan var. Burada da kozmetik ürünler var. He, sıfır çıkar mı içinden bilemiyorum ama bayağı ürünler var. Tripodlar. Şöyle per... Bu ne biliyor musun? Söylüyorum. Hazır mısın ma? Kadınlar saçlarına perma mı diyorlar? Bir şey yapıyorlar ya. Belki de yanlış söylüyorum da kaf- kafalarına sarıyorlar ya. Saçlarına sarıyorlar ya. Onlardan.
Çalışıyormuş üç yüz lira diyor. Tut bakayım. Tamam abi.
Bir daha bir ileri yapsana. Sanki şu tekeri yamuk gibi geldi bana. He.
Tamam. Kili bitmesin de.
Buna üç yüz lira dedi.
Şurası kırık sanki, bak şurası. Şurası.
Evet. Oldu. üç yüz de çok dedim be abi. Bıçak kılıfı var. Lazım olmaz mı? Bu ne? Bu ne? Bu ne? <laughs> Yok artık. Bu da çarık mı oluyor? Bu ne kadar abi?
Ona yüz elli.
yüz elli. Evet, sabah geldiğiniz zaman, sabah geldiğiniz zaman fiyatlar bu şekilde. Biraz yüksek ama temiz ürünler çıkıyor ya. Az önce bunun belki dört kat büyüğünü aldık.
Ama bu uzaktan kumandalı abi. Ve ölmüş.
Ama motor gitmiş. Bakayım buna kaç verecek. Bu ne kadar da abi? elli lira. İyi.
Bunu görmesin alır ha.
Oğuzhan bunu görmesin, alır hemen ha. He.
Kanka bu çok basit. Biraz daha gerçekçi olması lazım.
Çok basit. Nasıl basit la? Adam örmüş bildiğin ya. Basit dedi buna. Kendi şimdi alası geldi. Ne kadar abi? Satış pazarlama iyi. Ne kadar parfümler abi? elli lira. Şöyle bir marka var. Şöyle bir elli liraymış parfümler. Nasıl Oğuzhan, kokusu iyi mi? Blue.
beş dakika sonra yok ama.
Diamond.
Ben ondan sıktım kanka.
Bence bu orijinal olabilir. Ama kalitesi nasıl bilmiyorum. Hangisi abi o? Şu dürbünden size de göstermek istiyorum. Şöyle bakayım karşıya. Şöyle gösteriyor. Çekiyoruz. Kolay gelsin. Aa, burada da varmış iki artı bir. He, biraz kırık dökük ama. Bakayım buna kaç para diyor. Buna kadardı abi? Abi. Bu ne kadardı? yüz lira. Şöyle iki artı bir yüz lira.
Ben bunu gördüm ya, sen beni azarlarsın diye.
yüz lira diyor.
Her yeri bantlı ama.
Her yeri bantlı ama. Yok be, tahtası be. Şuraya siyah bir şeyle boyadım mı bu kadar sırıtmaz. <laughs> Ana bunda iki tane giriş var kardeş. Nasıl oluyor olsa?
Bir tanesi fazladır kanka. Ayrıyetten vardır.
Öyle mi diyorsun? Bu ne?
Kanka bu zaten telefona takılıyor.
Ha, bunu da burada arkaya takıyor.
Bir tane daha var şurada bir yerde.
Tamam.
Arada. Ha bak takılmış araya.
Olmaz mı diyorsun yüz lira diyor.
E ne iki tane jack var?
Bak mesela bunu kolonuna alacaksın, öbürküne takacaksın. Bak görüyor musun? Bu kolonu çıkarıyorsun, ona takıyorsun. Mesela.
Kargo da açılmamış.
Ha?
Kargosu açılmamış.
Bence kargo açılmıştır, iade gitmiştir. Açalım mı? Ha, şey var bunda.
Evet.
Ee, reklam koyuyorlar ya içine.
Aa, bu mu var?
Heh, bu var. Şöyle bir şey.
Evet. Patena kaç para diyor? Eksiği var mı? Abi.
Başka var mı?
Abi. Şurada. Abi. Beyefendi. Herkes bana bakıyor. Abi. Bu ne kadardı? yüz lira. Sezonu bitti ama abi be. Tamam abi. Şu ne, çift taraflı bant mı abi? Ha şeymiş. Kolay gelsin abi. Ne kadardı abi? elli. Laptop bataryası elli lira. Ne kadarmış? yüz lira. Şöyle bir şey var. Lego.
Yetişkin Legosu muydu?
Ben bilmem. Bu ne kadar böyle abi?
beş yüz.
Oy. Şu kulaklık işini görür mü? Aa, burada oltalar var. Evet, ol-, oltacılar. Şöyle bir motor var. Şimdi oltacılar yazsın buna. Bu olta ne kadar eder? Az sonra fiyat soracağım. Şimdi o oltacılar videoyu dur-, durdursun. Durdursun o olta şey <laughs> videoyu iki saniyeliğine. Buna bir fiyat yazsın.
Kanka sen onu çözmeden bir fiyat sor bence.
Bu ne kadar abi? yüz elli liraymış. Oltayla beraber mi yüz elli? Oltayla beraber yani şu şunun herhalde. Ya bunun da ucu kırılmış. Şurası kırık. Kaç metre bu? Yazmıyor. Şu oltayı bir, motorunu bir daha göstereyim. Markasına T Z altmış F yazıyor.
yüz elli lira. Aha. Bu ne kadardı abi? elli lira.